E, mutfakla aram iyi. Olması gerektiği kadar iyi. Daha önce bir aşçı yamaklı e, maceram olmuştu. Onun dışında Mardin'e daha önce geldim. Mardin'in yemeklerini seviyorum ama tabii ki en çok sevdiğim yemek şu anda kavurma. Kavurma tabii benim favorim.
Sadece arada bir gluten hatırlatmamı Süryani çöreğiyle yapıyorum. Bayıldım çünkü ona. Yani evet, gluten yemem gerektiğinde hemen onu yiyorum. Bayılıyorum.
Burada en çok et, et yemeklerini sevdim. Çünkü e, çok güzel bir yerde, çok sağlıklı bir doğada besleniyor bütün e, hayvanlar ve inanılmaz lezzetli yediğimiz her şey.
Cerciş Konağı'nda bir e, şeyle kavurmayla e, asıl yani o tabaktaki bulgur pilavı.
Ama ben de buranın galiba haşlama içli köftesi.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir'den yeni bölüm fotoğrafları, kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni haberler yayınlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, dizimizin çekimleri Mardin Midyat'ta devam ediyor. Muhteşem kadrosu ve tabii ki muhteşem ekibiyle birlikte çekimleri tamamlayan dizimiz her hafta reytingleri de yükseltmeye devam ediyor. Her hafta muhteşem reytinglere sahip olan Uzak Şehir e, tabii ki kendi rekorunu kırınca tüm izleyenlerin de hayranlığını topladı. Ve şimdi tabii tüm gözler sezon finalinde. Bakalım sezon finali ne zaman olacak ve tabii finalde bizleri neler